Nesrin Cavadzade anne ve babasıyla Zoraki Misafir filminin galasına katıldı. Geçen sezon Yasak Elma dizisinde rol alan ünlü oyuncu daha sonra annesi Feride Cavadzade ile beraber soruları yanıtladı.
Tanıyorum Nesrin Cavadzade.
<laughs>
Tanıyorum, beğeniyorum.
Tanıyor ve beğeniyor.
Oyunculuğunu çok beğeniyorum.
Özellikle Yasak Elma'daki Şahika karakteri çok sevilmişti. O dönem e, siz de bir izleyici olarak nasıl buluyordunuz o karakteri, o rolü Nesrin Hanım'la bağdaştırınca?
Nesrin Hanım'la bağdaştırmıyorum ama çok başarılıydı. Bence fenomen oldu, olabildi.
Evet, kesinlikle. E, peki Nesrin Hanım normalde nasıl bir insandır? Biz zaten hani bol bol görüşüyoruz ama annesi gözünden biraz tanısak.
Çok duygusal ama aslan.
Aslan Burcu.
Bu sezon eski dizisi Yasak Elma'ya rakip olmaya hazırlanan Cavadzade, pazartesi akşamları ekrana gelecek olan Üç Kuruş dizisinin kadrosuna katıldı.
Peki Nesrin Hanım'a dönelim. Var mı yeni bir proje? Siz neler yapıyorsunuz Nesrin Hanım?
Nasıl siz benden önce biliyorsunuz bence var olan projeleri. <laughs> Annem açtı.
Hani evet hemen gitti <laughs> Feride Hanım. <laughs> Evet.
Üç Kuruş e, projesindeyim.
Hı hı. Hayırlı olsun diyelim.
E, çok sağ olun, çok teşekkürler. Kasım ayında çok yakın e, bir zamanda hep birlikte olacağız, karşınızda olacağız.
Evet. Hı hı.
Çok az vakit kaldı, çok heyecanlıyız o yüzden. Bugün de e, çok sevdiğim arkadaşımın e, yapımcılığını yaptığı Zoraki Misafir filmine geldim.
Evet.
E, Müşfik Bey benim aile dostum, çok e, yakın ve sevdiğim e, arkadaşım, aynı zamanda memleket, memleketdaşım. <laughs> Bakülüyüz ikimiz de. Filmini izlemeye geldim. Heyecanlıyım onun adına. Mustafa adına aynı zamanda Mustafa, Mustafa Üstündağ e, ilk dizimizi birlikte yaptık. Yani kariyerimdeki ilk diziyi e, Yersiz Yurtsuz e, belki on beş yıl önceydi.
Hangi diziydi?
Çok uzun zaman olmuş. Onu da kuliste tebrik ettim. Bakalım, heyecanlı bir akşam.
Öte yandan ünlü oyuncu, nişanlısı Gökhan Alkan'la sık sık sosyal medyada birbirlerinin alnına isimlerini etiketledikleri mutluluk pozları paylaşıyor.
De annenize soramadık. Tam Gökhan Bey'den, Gökhan Bey'i de sorup birkaç bir şey alacaktım.
<laughs>
Anladı galiba.
Tam zamanında kaçtı.
Siz briefingleri verin.
Ben de mi kaçsam acaba?
<laughs> İlişki her şey yolunda.
<laughs> Her şey yolunda.
Güzel gidiyor. Bazı haberler çıkıyor. Kavga etti, ayrıldı ama onlar dikkate alınmıyor artık.
Evet, evet yani biz de artık gülüyoruz.
Nazarı.
Ne yapalım?
Evet.
Yani olacak. Evlenince ne zaman çocuk yapacaksınız? İşte yapamadıysanız işte sorun mu var? Birincisini yapınca ikincisi ne zaman gelecek falan öyle.
O bölüme gelene kadar evliliğe gelsek biz tamamen ne zaman alın yazısı olacaksınız? Sosyal medyada biliyorsunuz artık alın yazısı Nesrin olarak anılıyorsunuz sürekli etiketlerde alnına.
Kısmet bu işler, bakalım.
Bir sürpriz gelecek gibi sizden sanki.
Bence ondan da ondan da benden önce sizin haberiniz olur gibi geliyor yani. Ben birçok şeyi sizden öğreniyorum kendi hayatıma dair. <laughs>
Gökhan Bey'le konuştuk. Önümüzdeki ay teklif
<laughs> Tamam. Kesin. İyi o zaman, çok mutlu oldum. Çok sevindim.
Zaten direkt evet geleceği belli oldu. Biz Gökhan Bey'i bulunca bir sıkıştıralım.
<laughs> Tamam, onu bir kere de onu sıkıştırın.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Tamam, çok teşekkür ederiz. İyi seyirler.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
I told you long ago on the road, I got what they waiting for.